Merhaba arkadaşlar, ben Sedat Tanıbalı. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Birçok kez YouTube kanalımda Kia Cerez hakkında videolar çektik, yayınladık. İşte Kia Cerez'den Mazda E iki bin iki yüzü kıyasladık. Kia Cerez alınırken neye dikkat edilmeli? Biraz da bu konu hakkında bir birkaç kez video çektik. Bunlara da göz atmanızı tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, son zamanlarda sarı ilanda araçlara bakıldığı zaman doksan bir model Kia Cerez yetmiş lira, iki bin model Kia Cerez yetmiş bin lira, doksan dokuz model çekme belgeli Kia Cerez otuz bin lira. Nasıl oluyor? Burada büyük bir soru işareti var. Evet, e, Kia Cerez artık birçok e, parça tedarikinde bazı parçalarda sorun yaşamakta. Bu neticeden dolayı e, Kia Cerez alacak arkadaşların çok sık sorduğu soru: Kia Cerez masraflı mı? E, hidrojen turbo olmadığı için, normal bir turbo oldu, yani e, normal bir pompa yapısına sahip olduğu için, kara direksiyon ve kara bir şanzımana sahip olduğu için hayır, e, çok masraflı araç değil, aksine tasarruflu bir araç. Yani model ve emsallerine göre kıyaslamak gerekirse. Şimdi çekme belgeli Kia Cerez almak arkadaşlar mantıklı değil, çünkü e, malum işçilik e, biraz pahalı son zamanlarda. Şimdi bir arabada yağ kaçağı var, şanzımanda kaçaklar var. Bunları ciddi anlamlarda maliyet konusunda e, yüksek miktarlara çıkıyor. Şimdi parça konusuna gelirsek size şöyle söyleyelim. Şu kullandığım e, Kia Bango bugün bir motor yaptıralım elli bin liraya çıkar ama bugün bir Kia Cerez'e on bin liraya sekman attırabilirsiniz. Bu konuda da kıyaslayın. Şimdi elli bin liraya motor yaptırmak var, on bin liraya veya on beş bin liraya motor yaptırmak var. Kia Cerez alırken arkadaşlar ucuz eti yağlisi her zaman kötü olur. Mümkün oldukça araç muayeneli olsun. Muayenesiz araç kesinlikle almayın. Çünkü e, şöyle söyleyeyim. Geçenlerde bir arkadaşımızın aynen böyle bir arabası vardı. Egzoz muayenesinden araç kaldı. Dünyanın parasını harcadı. Elektrik tesisatına aynı o şekil elektrik tesisatı yanmış, uğraşamadık. yedi sekiz bin lira gibi bir rakamda para istediler, uğraşamadı. Bunun için gitti çekme, çekme belgeli yaptı ve çekme belgeli sattı. Her çekme belgeli muayeneye girdiği zaman size sorun çıkartabilir. Bunun için Kia Ceres alacak arkadaşlar muayenesi olsun, üç lira beş lira fazla olsun, hatta yeni muayeneye girmiş araç olsun. Şimdi bu araçlarda ki hele ki Kia'larda kamyonet segmentlarında tabii ki Kia model tiplerinde paslanmalar, çürümeler mevcuttur. Önemli olan kasanın iç temizliği, kupanın iç temizliği, dışta paslanmalar, boya dökülmeleri olabilir. Sonuçta elli bin lira, yetmiş bin lira gibi bir rakamlarda araç sahibi oluyorsunuz. Ee, sizin burada dikkat etmeniz gereken aracın diferansiyeli, şanzımanı ve motoru. Eğer herhangi bir şekilde motorunda yağ kaçağı varsa bu size ciddi anlamda para veya masraf çıkarabilir. Bir de Kia Ceres kullanacak arkadaşlara şunu da söyleyeyim. Bu araçlar aslında hararet yapmıyor. Sadece bizim yeni nesil ustalarımız kafalarına göre işlem yaptıkları için araçlar otuz kilometrede, altmış kilometrede veya en ufak bir sıkıştırmada muhakkak hararet yapıyor. Radyatörün olduğu bölgede bir civa vardır. Bu civa birçok Kia Ceres'de bulunmamaktadır. Bazen e, yaz aylarında sökülüp kayboluyor. Bazen de kış aylarında da civasız araç kullanıyor. Civasız araç kullanmak motorun ömrünü azaltmaktan yana yakıtı da haddinden fazla yükselir. E, Kia Ceres alacak arkadaşlar e, muhakkak radyatöründe o pervanenin döndüğü yerde civanın olup olmadığını teyit etmeleri gerekmektedir. Eğer yoksa bir civayla yollara devam etmeleri gerekir. Civa aracın motor ısısını dengeleyen en büyük parçalardan biridir. Hem de Ceres'lerde çok önemli bir şeydir. Çünkü Kia Ceres'ler alüminyum bir motora sahip olduğu için en şiddetli bir hararet sorununda üst kapak contasının oralarda, o bölgelerde ciddi anlamda bir çatlatma söz konusu. Niye alüminyum motor onu söyleyeyim. doksanlı ve iki bin yıllarında demir çelik fiyatları o yıllarda çok yüksek olduğu için bazı şirketler e, motor mekaniğini e, maliyet fiyatını düşürebilmek için yüzde yetmiş diyelim, mesela örnek veriyorum. yüzde altmış işte diyelim ki e, alüminyum ise yüzde yetmişi demir döküm diyebiliriz. Bu tamamen şirketlerin yaptığı e, maliyet düşürmek. Sadece bu Kia Ceres'de değil, birçok ticari araçlarda o yıllarda kullanılmış durumda. Kia Ceres ve pardon, bazı arkadaşlarımız, dostlarımız da Kia Ceres ve e, e, Mazda E iki bin iki yüzü kıyaslıyorlar. Ha, bu da bakın arkadaşlar, Mazda'sı olanlar veya Kia'sı olanlar iyi bilir ki aracın birçok alternatif parçası motor dahil birbirlerine uyumludur.
E, bunun sebebi bütün e, Kiabongo ve o yıllarda üretilen E yüz Mazda'lar aynı platformun altında e, bu tip burunsuz dediğimiz araçlar üretildi. Sadece ve sadece H yüz modelleri o yıllarda e, hem beygir hem tork hem motor gücü olarak sadece değişiklik göstermiştir. Ama kabin yapısı aynı altyapının üstünde inşaat, inşa edilmiştir. E, Kia Cerez alacak arkadaşlarımız şunu da bilmeleri gerekiyor. Sık bir trafikte bu araçları e, malum hidrolik direksiyon gibi birçok konformatik malzemeler olmadığı için sürücüsünü daima yoracağını da söyleyebilirim. Yakıt tüketimine de gelirsek arkadaşlar, aracın yakıt tüketimi e, uzun yolda, uzun seyirde, seyir halinde bir altmış şu anki litre fiyatında yirmi iki lira litre fiyatında kilometreye bir lira altmış kuruş yakıt yakmakta. Tabii ki bu aracın yakıt, yakıtı düşürülebilir mi? Düşürülebilir. Aracınıza az e, tonaj olur. Aracınız bakımlıdır. Yağ, suyu, hava filtresi, mazot filtresi günü ve zamanında e, değişmiştir. Seri kalkışlarından kaçırmıştır, rahat kullanılmıştır, araç boğulmamıştır, boğutulmamıştır. Bu da e, bir otuz kadar düşebilir. Yani otuz kuruş daha kilometrede az yakıt tüketimi sağlayabilir. Serilik konusunda tabii ki o modellerin birçok aracı seri değildi. E, seri olan model tiplerde işte Fiat Ducato'nun Integral Turbolu ve H yüzlerin o yıllarda, yani doksan ve iki bin yıllarda çok nadir de olsa kullandığı, gerçi e, doksan dokuz ve doksan sekizlerin birçok Deluxe modellerinde H yüzlerin Integral Turbo var. Bir onlar seri. Beygir olarak da e, Çerez'e göre on on beş beygir daha yüksek olduğunu düşünüyorum. Öyle tahmin ediyorum. Öyle olması gerekiyor. Ee, şimdi birçok bakıyorum bu, yani bu tarz arabayı alacak arkadaşlar orta kesim haldeki arkadaşlar. Arkadaşlar yani önceliğiniz her zaman eski arabadan ziyade temiz bir araç almak. Şimdi bir arkadaşım var, e, doksan üç model araçtan uzun yollara gidip geliyor. E şimdi bir arkadaşımızın doksan bir modeli var, doksan iki modeli var. Hani hiçbir yere gidemiyor. Buralara bile çıkamıyor yani. Yaptığı günlük elli kilometre araba illallah ettiriyor. Yağ kaçakları, su kaçakları var. Yani aracın temiz olup olmamadığını size kalmış bir şey. Araca ne kadar iyi bakarsanız araç size o kadar iyi bakar, az masraf çıkarır. Ee, bir de Kia Cerez kullanan kullanıcı arkadaşlarımızın yüzde sekseni diyelim araçlarına iyi bakmıyorlar.
E, düşman malı gibi kullanıyorlar. Ben görüyorum. Hor kullanıyorlar. E, yani gününde yani pat pat niyetine kullanıyorlar. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. Kia Cerez'in iyi olup olmadığı sadece ve sadece motordan anlayamazsınız. Kulağınızdan anlayabilirsiniz. Eğer araç traktör gibi çalışıp sonra da yavaş yımışıp normal sese geliyorsa bu araçlarda, bu araçta hele ki bu duyduğum bu seste ciddi sorunlar yaşayabileceğini söyleyebilirim. Aracın çalışması, soğukken çalışması, soğukken çalıştığı zaman ilk baştaki çıkardığı duman, ilk çıkardığı ses, ısındıktan sonraki ses. Şimdi ben her zaman şunu diyorum. Kia Cerez alacak arkadaşlar, aracı en az yarım saat kullanın. Ben bir araba mı alıyorum? Abicim yanlış anlamazsa ben bunu bir elli lira altmış lira, yüz lira neyse artık bir yakıt koyayım. İyice bir gezelim. Aracı o şekilde bakayım. Niye? Şanzıman ısındığı zaman şanzımanda ötme olduğunu o zaman anlarsın. Motor ısındığı zaman motorda üfleme var mı? Yağ kaçağı var mı? O zaman anlarsın. Adam galerici. Çekmiş arabayı e, şeyle dükkanına, altını üstünü yıkatmış. Ya bakıyorsun altında yağ kaçağı yok, su kaçağı yok. Tamam mı abi, tamam. Kaç para abi? elli, kırk beş olur mu olur abi. Notere. E bir gidiyorsun şanzıman ötüyor, viteslere zor geçiyor, yağ yakıyor, duman atıyor. Niye? Soğuk motorda dizel aracı anlayamazsınız. Aracı çalıştıracaksınız, gezeceksiniz, rampa çıkışına bakacaksınız, torkuna artık yani ısındık ısındıkça boğuluyor mu ya da soğuktan ısındıkça araba açılıyor mu? Bu önemli. Benim mülkiyetim arkadaşlar, hani para kazanacak arkadaşlarım için konuşuyorum. Mümkün oldukça eski araç almasınlar. Bir kamyonetin iki sebebi vardı satılması için. Ya adam o işi yapamamıştır ya da arabası masraflıdır. Masraftan dolayı aracını satıp üst kademe bir araca çıkmak istemiştir. Bunlar bir gerçek. Ee, bunun yanı sıra sevgili dostlarım şurada söyleyeyim. Ee, artık muayene istasyonlarında sıkı yönetim var. Ee, mesela köylük yerlerde veya küçük beldelerde göz yumulabilir ama büyük şehirlerde e, eski model bir Kia Bango'yu, Kia Cerez'i, E yüzü, Ford Transit'i, aklınıza gelebilecek bütün ticari arabalar haddinden fazla e, sıkı yönetimden geçiyor. Şimdi adam diyor ki aa, iki bin on yedi araba muamelesi yapıyor veya iki bin yirmi muamelesi yapıyor. Tabii ki kapısı zor kapanacak, perdesi olmayacak, döşemesi de illaki terfen balon olacak, işte vitese zor geçecek, arka lamba bir yanacak bir yanmayacak. Bunlar aslında yaşına göre normal. Tabii ki normal değil de.